Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz yumuşacık, bir o kadar da doyurucu, lezzetli krep böreği tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 adet yumurta, 1 su bardağı un kullanacağız hamur için. İç harcı için ise kapya biber, beyaz peynir, sucuk, kaşar peyniri ve cheddar peyniri kullanacağız. Uygun bir kabın içerisine yumurta ve sıvı yağı ekleyip çırpalım. Su, süt, un ve tuzu ekleyip çırpmaya devam edelim. Kıvamının cıvık olduğunu düşünüp ekstra un ilavesi yapmayalım. Verdiğim ölçülerde yaparsanız yumuşacık krepler elde edersiniz. Kullandığım malzemeleri tüm tariflerimde olduğu gibi açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yine de aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan dönüş sağlarım. Tavamızı ocağa alıp ısıtalım. Az miktarda sıvı yağ gezdirelim. Kızgın tavaya bir kepçe harcımızdan döküp yayalım. Ortalama olarak 2 dakika sonra krebimizin üzeri göz göz olmaya başladıktan sonra ters düz yapalım. İki tarafı pişen kreplerimizi tabağımıza alalım. Harcımız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Uygun bir kabın içerisine beyaz peyniri alıp ezelim. Üzerine kapya biber ve sucuğu ekleyip karıştıralım.
Hazırladığımız kreplerimizin yumuşaklığını da görüyorsunuz. Dilerseniz bu şekilde sade olarak da tüketebilirsiniz. Bir adet krebimizin orta kısmına kaşar peyniri, cheddar peyniri ve hazırladığımız peynirli harcımızdan bir miktar alalım. Bu şekilde kapatarak bohça şeklinde hazırlayalım. Ben iç harcını böyle hazırladım. Sizler kendi damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz. Bu aşaması tamamen size bağlı. Ayrıca evde olan malzemeleri de değerlendirerek yapabilirsiniz. Tavayı ocağa alalım. Az miktarda sıvı yağ ekleyelim. Tavamız ısındıktan sonra böreklerimizi alıp kızartmaya başlayalım. Bir tarafı kızarınca diğer tarafını da çevirip aynı şekilde o tarafını da kızartıp tabağımıza alalım. Krep böreklerimiz hazır. Hemen çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bu leziz tarifi denemenizi tavsiye ederim. Hemen sizlere de iç dokusunu şöyle yakından göstermek istiyorum. Bugün de sizlerle beraber krep böreği hazırladık. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.